Size merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bugün sizlerle birlikte Agar nokta io oynuyoruz arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu, bunun için hepinize özür dilerim. Yanımda da Ufuk var.
Merhabalar.
Evet, az önce LOL videosu çektik fakat söyleyemeyeceğim. Abi o kadar güzel maçtı ya. Kanki neredesin sen şimdi? Aşağı yukarı sağ sol.
İbo sol tarafa gidiyordum da vazgeçtim. Sağa doğru gidiyorum. Sağ aşağı.
Herkes solda ya, taşıyorlar bir. Abi, abi bana...
Solda çok emanetler var.
Aa Ufuk S P D C ne haber?
Ana sensin. Ne haber lan Keko?
He.
Gel seni büyüteyim.
Fitlim beni, beni fitlesene. <laughs> Oh mis. Fitle fitle. Alacağım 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 alacağım. Aldım. Gel.
Ya adamı.
Aha dur kaçtı.
Sıkıştıralım.
W atacaktım da vazgeçtim.
Oğlum dikkat et bak seni yiyeceğim.
<laughs> Beni yiyormuş. Aha. Free Türkiye. Hadi.
O nereye kayboldu?
Ulan bir adamı kestim. Böldüm. Adamı kestim de.
Aa buradasın. Hello. Ver parçanı yiyeyim.
Hello. Yok lan.
Sonra seni fitleyeyim tamamıyla.
Ah.
Bak bir parçanı bırak.
Atıyorum.
İkisini de yiyeceğim diye, yiyeceğim diye korkuyorum.
Tamam.
Gel, gel yukarı bir yerde seni fitleyeyim.
Hop. Yavaş. Lan. <laughs>
Abi bundan korkuyordum ya.
Şey ya. Ba- bana ping giriyor.
Yanlışlıkla seni de yedim. Neyse ben iyice büyüdüm.
Gel beni fitle, geliyorum. Neredesin?
Ben sağ, sağ yukarı gidiyorum.
Geliyorum geliyorum geliyorum. En köşeye kadar gel, buluşalım.
Kafamızı duvara çarpana kadar.
Şey ben çarptım. Oha adam. Oha abi ya. Adam benim için kendini dörde böldü. Küçücük bir şeyim, adam kocaman.
Bir tane adam var kanka beni fitledi sağ olsun.
Öyle çıkıyor ya arada.
Aa bu Arda diye bir adam var. Kaçmalıyım.
Dur bakayım videoya çekiyor mu?
Birinci.
Tamamdır, bunu çekiyor.
Aha birinci burada.
Harbi mi geliyor? Olaylar çıkartacağım orada bu halimle.
İbo sağ taraftan vazgeçtim. Sola gel.
Tipe bak. <laughs> Zaten ben de sola gidiyorum.
Sol yukarı mı aşağı mı?
Fark etmiyor, ortadayım şu an.
Tamam ben sol aşağı gidiyorum.
Tamam. Ben hemen şunu... Aa kaçtım. Hemen farm.
Oğlum yanlışlıkla adam yiyip duruyorum.
Farm kasmalıyım. Farm.
İbo adamlar bana bilerek ölüyor galiba.
Farm kasmanın dramı.
Gel seni fitleyeyim.
Bekle. Daha fitlenmez. Geleceğim ama bekle.
Oğlum burada hep küçüklerin savaşı çıktı emanet.
Abi ya şu.
Aha, aha bir adam bölündü.
E, abi. Olay çıkart orada. Seni ilk onda görmek istiyorum.
Ben biraz büyüdüm.
Geliyorum. Bir geliyor şimdi benden küçük bir şey. <laughs>
Neredesin buluşalım.
Sol tarafa doğru geliyorum hala. Önüme. Aha aha. Free adam gördüm. Çok free, çok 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 free.
Ben sol aşağı gidiyorum.
O kadar free ki ama. Birleşme. Abi. Adam lan beni de yedi ya. Ayıp ya. İlla baştan başlatacak. O kadar kastım ben. Tek attı adam.
Oğlum seni bir bulsam seni hemen kastıracağım.
O adam adamı kilitledim.
Oh, dana oldum. İbo ben kafamı duvara çarpa çarpa iniyorum aşağı.
Skorun skorun kaç şu an?
dört yüz yirmi.
Neredesin sen? Solda mı? Ben geliyorum. Sol, solun ön köşesindeyim ben.
Yukarı mı aşağı mı?
Aşağıdayım.
Ben de yukarı çıkıyordum. Ben de en aşağıdayım.
Ben en aşağıdayım şu an da.
Burada Seed diye bir adam var.
Burada Agar diye adam var. Ve gene öldüm. Abi ya. Küçücük halimiz.
Birinci mister Mut değil mi?
Ne?
Birinci.
Evet.
Aynı serverdayız.
Adamlar acayip ya. Aha yedim birini. Çok bala yedim.
Benim birini yemem lazım. Şey, birini yemezsen skorun büyümüyor ya.
Ha. Yo büyüyor farm kas. Abi çok zor oluyor ya.
İşte farkısında skor gelmiyor bazen.
Geliyor oğlum şey biriktiriyor orada sonunda şey yapıyor, gösteriyor. Her türlü geliyor yani. Hemen şöyle yapalım. Tamamdır, bu sefer ciddi oynayacağım.
Ben iyi kastım. Yukarı geliyorum.
Ben şu an takılıyorum kafama göre.
Sol yukarı gel kanka. Ya da vazgeçtim.
Bekle. Şu an farm cennetindeyim.
Birinci burada. Ben tekrar sol aşağı gidiyorum.
Şu küçük şeylerin adı ne oluyordu?
Ne?
Aha çok beleş adam yedim. A F K bırakıp gitmiş.
Ben minyon diyorum.
Ben de milyon diyor. Aa! Abi yuh, yuh ya. Abi.
Oğlum kaç kere öldün?
Oğlum adamlar küçücük halimle iki kişi bana iki tekrar bölündü ya. Dört tane.
Oğlum seni bir bulsam
Neredesin? Sol en köşeye gel kanki.
sağa gidelim ya da.
Sağ tehlikeli şu an. Abi. Birinci benim için kendini böldü. Birinci. <laughs> Oğlum.
Aa, onuncuyum bu.
Aha gördüm. Oha hayvan ya. Abi.
Abi onuncuya çıktım, ne güzel sevinmiştim.
Za düştü. Öldün mü?
Yok, birinci adam yanımda bir... Ay, beşinci beni ye- yedi.
Yedi mi?
Yiyordu, kaçtım.
Kendini bölüp kaçsaydın.
Onuncuyum.
Reis.
Yalnız bu ilk defa ilk ona girdim.
Lan ölmedim oha. Adam normalde ben,
Abi bu da ikinci defa ilk ona girdim.
ben geçen oynarken bayağı bir girdim de ikona. Bak bak. Dondu. Dondu duruyor abi. İki adam beni, bana daldı ya.
Oha, adam benim için yirmiye bölündü. Abi!
Kim birinci mi?
Yok. Adam arkadaşlarmış. Adam adamı fitledi. Sonra ikisi de bekledi.
<laughs> Ya. Gitti mi oyunculuk?
Öldüm.
Güzel. Gel seni fikrim.
Şimdi ben kendime skin satın alacağım.
Yok be oğlum. Aa, adam beni fitledi. Allah razı olsun. Var ya sen adamın dibisin. Birazdan gideyim de onun için dua et.
Of abi ya. İbo kaç skorun var?
kırk elli bir. Kasıyorum ama.
Kanka ben bir ayrıyım.
Ulan ya, yanlışlıkla adam yedim. Oha gene. Ufuk skorum yüz iki oldu lan. Hadi sen de öyle. Oha vallahi öldü.
Beni fitle İbo.
Skorum yüz otuz oldu sayılır.
Abi şu küçük adamlara şey bölünüyorlar ya, gıcık oluyorum.
Tamamdır. Son anda kaçıyorum. Beni de fitleyin lan.
İbo pirincin etrafında dönüyorum ben şu an.
Beni de fitle Boots. Adamın ismi de Boots ha. Aha fitliyorlar vallahi çok pis fitliyorlar.
Neredesin?
Vallahi yerimi hiç bilmiyorum. Bak bak gene dondu ha.
Tam belirli bir yere git. Ben de geleyim.
Bots bana gel. Bot! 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 Kaçtı.
Kanka aa buradasın. Hello.
Lan seni yiyecektim ha. <laughs>
Bir tane W versene.
Ah.
Lan. Ay bokuma gitti.
<clears throat> Onlar yok maalesef.
Ay. Ah.
Lan!
Ping var.
<laughs> Var ya tam şey boşlukla kendimi space ya boşlukla. Bölüp seni seni yiyordum son anda.
Aşağı doğru gel İbo.
Beklemeden yukarı çıktım.
Oğlum çok ping var.
Bende ping yok. Ya bende de ping var. Ping yok değil. Çok zor oluyor.
Ping değil de böyle lag var.
Bazen donuyor, hareket etmiyor. Lag aynen. Lag.
Oh beleş adam yedim.
Geliyorum. Geliyorum.
Aha A F K adam. Hemen büyük yemeliyim.
Kanki sen misin o örümcek gördüm.
Aha.
Küçük parça bir tane.
Yok ben değilim, ben büyüdüm oğlum.
İsmini de yazmıyor zaten. Ben keserim bunu.
yüz elli altı skorum var.
Benim yüz doksan üç şu an.
Bu A F K adam var, ben de gittim büyüdüm adamı yiyorum.
Ha. <laughs> Ya.
Minyon yiye yiye büyüdüm, şimdi adamı yiyeceğim.
Skorum iki yüz oldu. Aha bir, bir tane daha örümcek.
Şimdi yüz yetmiş altı.
Abi son anda yedi ya. Küçüğünü yemeden. Abi ya.
Oğlum adam space atacak, korkuyorum. iki yüz
Abi şşş, alo burada çok pis olaylar çıktı. İlk beş burada çat, kapıştı.
ilk Aa, iki yüz on skorum var.
Beni yediler ya. Oğlum. Aha free al. Free şey. Yedim.
İbo
Aha adam benim için kendini böldü. Ama yiyemedi. Noobs.
siyah marul diye bir adam var, beni kovattırıyor.
Abi kaç. Ha? Siyah marul mu?
Ha.
Ne oldu ona? O kim?
Bilmiyorum ki adamı tek beni
Ha.
Abi şu an var ya G G oldu. Vay ölmemişim lan.
Abi, olayların oradan geçtim de kaçıyorum ben.
Ben de kaçtım uçtum gittim ya.
Yiyecekler beni oğlum yoksa. Abi lag var ya.
Gel gel seni. Aynen abi çok lag var ya.
Abi lagdan adamın parçasını yedim. Parçalandım.
Her şey. Yürüse mi dedim?
Ne?
Yürüse mi dedim?
Abi parçalandım ve hareket edemiyorum.
Hep o oluyor ya.
Ne?
O oluyor. O oyundan mı internetten mi hiç bilmiyorum ama.
Abi ben İbo dört yüz on altı skorum var, küçücüğüm.
Benim daha yüz yirmi dokuz. Çok az.
İlk ona gireceğim yeniden.
Hı.
Skorum yok. Boyum yok.
Arif'i buldum. Pegasus var. Pegasus daha doğrusu.
Adam benim parçalarımı yedi, beni yedi.
Aa! Emirhan Allah belanı versin ya. dokuzuncu sıradaki şu adam var ya.
Kaç dakika oldu, bırakalım olayı.
Aha çok free. Abi. Hemen şöyle birkaç tane yiyeyim. Bir sürü
Bir adamın bir adamın W'larını yiyip durdum.
çok free parçalar var. Abi çok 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 free kastım.
Oh. İbo beni yediler.
Abi buralarda bir sürü W var abi.
Kaçsın?
Son anda yüz otuz dört oldum abi.
Ben de yiye yiye kasıyorum.
Küçüktüm yiyemedim. İlk başta yiyebilseydim var ya şu an en az üç yüz falandım.
Oğlum ben dört yüz on altıyım. Küçücüğüm.
<laughs> Ben yüz altmış birim lan da.
Öldüm ya.
Öldün mü? Üzdü. Aha bir tane bir tane daha küçük parça.
Kocaman adam space yaptı. Ya lagım olmasa
Aha Kirda gel gel gel. Deniz fitle beni Deniz adamsın. Abi Emirhan.
Skype'da konuşuyoruz ya, lag yapıyor.
Gene şu Emirhan geldi ya.
Hı?
Gene şu Emirhan geldi, şu ilk ondaki çocuk. Yok lan ilk ondan düşmüş. Oğlum beni çok pis fitliyorlar lan.
Kanka neredesin? Bayağıdır buluşamadık.
iki yüz kırk dokuz oldum şu an. Bak hala peşimde ya.
Abi Pegasus dörde bölündü.
Bu başka adam. Oğlum var ya benim etrafım şu an çok büyüklerle dolu.
İbo aşağıda Pegasus beşe bölündü.
He. Pegasus beş. Oğlum ben o Pegasus diyorum. Görmüyor musun ya şeyini?
Ben o Pegasus'u yiyeceğim oğlum, ona garezlendim.
Tipe bak abi şu an en büyük yanımda birinci sıradaki.
Adam üç parçalı beni yemek için beşe bölündü.
<laughs> Ya.
Oh. Hani bazı yerlerde çok milyon oluyor ya.
Oğlum. Şurada küçüklerin böyle kapışması oluyor ya, sinir oluyorum.
İbo şu bazı yerlerde çok milyon oluyor ya, çok seviyorum.
He. He. Ne aynen. Oho oho aa, aldım.
Bak beleşten hemen kastım.
Birinci şu an yanımda. Beni tanımıyor bile.
Sadece milyon yedim, şu an yüz elli.
Adamın ismi Zeon lan.
Hemen yayın açık mı bakıyoruz? <laughs>
Şarkısın sen.
Aha gel gel.
Aa, A F K.
Yiyemedim ya. Yemezsin, yemezsin, yemez. Tamam. Abi. Aa, kaç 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 kaç.
İbo bir dahaki el ismimi değiştireceğim. A F K düşmanı yapacağım.
Ben hep ben hep yorgun oyuncu ismim.
Benim bir dahaki oyunki ismim A F K düşmanı. Aha adam beni fitledi sağ olsun.
Ben şey ben normal video çekmek şey ha.
İbo bir anda dört yüz oldu.
Ben daha yüz altıyım bak.
Ben de daha yeni doğdum. Bir tane adam sekize bölünmüş, hepsini yedim.
Aha. Beni feedliyorlar şu an, çok mutluyum.
İbo tilki görünümlü Sirius diye bir adam benim peşimdeydi.
Ha. Abi Ufuk.
Hı?
beş yüz elli altı, beş yüz seksen beş.
Ben de dört yüzüm.
Oğlum adamı tek çok pis feedledi lan.
İbo gel buluşalım kanka, ben de bayağı büyüğüm.
Tipime bak. altı yüz, altı yüzü geçiyorum şu an.
<clears throat>
Abi. <laughs> Hilecilikte son nokta.
İstersen bana ukala.
Oğlum şu Zebek mi ne yazıyor? Zekek mi? Zekek mi?
Ha şebek şebek.
Şebek mi o? Beni, Zebek beni çok pis feedliyorlar.
Zebek mi ne? Şimdi benim yanımda.
Yanımda bir sürü var lan. Sen neredesin?
Kanka Zebek şimdi yanından geçti.
Benim yanımda E A var.
Türk Türkiye beni kovalıyor, Türkiye.
Türkiye'yi ben göremiyorum. Ben aşağılara indim şu anda ya.
Ben de en aşağı iniyorum.
Tipimi gör zaten.
beş yüzüm ben.
Ben altı yüz otuz. Oğlum her taraftan feedleyenler geliyor beni. Çok mu beğendiniz ismimi? Aha bir tane daha parça.
Beni de Cano diye bir adam fitledi kanka.
Abi şu an yanımda şey var. <gasps> Zeon, Zeon Allah belanı versin Zeon. Abi ya Zeon var ya.
Gördün mü?
Zeon destan yazdı. Aha. Şurada çok iyi adam gördüm, adamın tekini.
Abi o isimsiz adamlar var ya, milyon sanıyorum.
Aynen aynen. Diyorum bunlar niye hareket ediyor?
Onun çok free vardı da. Oh! İbo!
Ha.
Oh!
Ne oldu?
Oh! Ölüyordum. Bir space attım. Kaç parça yedim.
Ufuk S P T C destan yazdı.
altı yüz elliyim ama küçücüğüm.
altı yüz ellisin ama küçücüksün. Vay ay.
Öldüm.
Emrecan Pro. Benim yanımda hep bayağı... Oha. Lan free parça onu da yiyemedim ya.
Kanka sol üstte doğru gelsene.
Ben şu an sağ üstteyim. Çok free parçalar var. Onu yemeye gidiyorum. Ama adamın teki yemiş.
Aa Emirhan.
Adamın teki yemiş bile.
Emirhan yürü git hoş.
Emirhan var ya full benim peşimdeydi ya.
Ya space attı.
Öldün.
Öl. Ben de space attım, kaçtım.
Aha, isimsiz kaçıyor gene bir tane.
İbo.
Ha.
Emrah space attı, ben de space attım.
Son anda yırttım.
Skorum kaç biliyor musun?
Kaç.
yedi yüz.
Oha büyük. Adamın teki çok büyük oldu, hala A F Q bırakmış. Garibim öldü herhalde.
Abi o olayı hiç sevmiyorum.
Aha öldü.
Skor yedi yüz, küçücüğüm.
Bak bak öldü adam. Ben şu an yüz otuz iki oldum. Ya benim karşımda şu an bir sürü büyük var.
Ben yedi yüz elliyim ama ufacığım.
Gelen geçen herkes şu an beni fitliyor.
Kanka bir buluşamadık.
Aynen ya.
Sen bana bir W at da bir boyum küçük benim.
Boyum küçük. <laughs> Heh.
İbo. O!
Ne oldu?
Emre diye bir adam bine bölündü.
Kaça?
Abi büyük.
Ha.
Öldüm ya.
Ben şu adama kafayı taktım ama şurada parça gördüm, onu alacağım. Daha, daha da fitlediler. iki yüze ulaştım şu an.
Sesli. Aa, A F K hemen yiyeyim. Of. Ben oyunun başına zaten otuz skorla başlıyorum.
Adamlar A F. Galiba server laglı ya. Değil mi? Aha bir tane daha parça.
Değiştirsen videoyu dondur, değiştirelim istersen.
Yok gerek yok ya. Zaten bu son, son el olsun.
Kalk, tam zor, gel buluşalım.
Dur ben çok pis farm kasıyorum.
Ben daha veredim.
Ulan abi kaçma kaçma, adam için kendimi ikiye böldüm.
Aha birinci. Zeon yanında.
Adam için kendimi o kadar ikiye böldüm. Yiyemedim. Çok kötü attım W. Fitledim bildiğin ya. Gel beni fitle gel. Adamsın.
Kanka ne taraftasın?
Ben mi şu an sol en aşağıdayım.
Sol aşağı.
Abi adam kr-, tek kral diye çocuk var daha demin yiyemediğim aslan. Hepsi onu fitledi ya.
Aa şey, köpekli bir Melih diye biri var.
Köpekli.
Ondan çok korkuyorum şu an. Aha.
Ben şu an Ufuk şu an aslanın tekiyle kapışıyorum.
Bir mevzu çıktı.
<laughs>
Birinci ikinci yedi, ikinci birinci yedi.
Yo birinci hala Zion şu an.
Melih oldu. Abi Melih öküz gibi oldu yanında.
Aa, aynen Melih şu an birinci. Oğlum bunlar arkadaş galiba, isim, isim tarzlarına baksana yazıma.
Kork. Ne?
Bunlar galiba arkadaş.
Zeon flash. Zeon flash atıp kaçtı resmen.
Zeon'un şaftı kaydı. Zeon'un şaftı kaydı. Ben şu an üç yüz altmış sekiz oldum. Bayağı büyüdüm de. Yanımda Bulgaristan var.
Ben daha küçücüğüm. Ama yolda A F K'ları yiyorum.
Beni hep fit. Ben şu an dört yüz oldum da beni hep fitliyorlar. Çok mutlu oldum. Şurada bir tane A F K var. Daha demin doğdu. Hemen gideyim ya.
O isimsizlerin hepsini yiyorum.
Aynen aynen. dört yüz yirmi altı oldum şu an.
Abi adam o yeşil şey var ya o.
Aha şu şurada da var ha.
O bölünmemizi sağlayan.
Oğlum burası var ya tam gelişme yeri ha. Tam mekan burası yani.
Adam ona bölünüp boş gelişim şey bölünme şeyin içine girmiş.
Benim peşimde adamın teki var şu an. O büyük. Ben de büyüğüm ama biraz daha büyük benden.
Yerini söylesene.
Sol aşağılardayım ya.
Sol aşağı. Ama sağ sol.
Gel gel belki. Adam biraz daha, adam beni biraz daha kovalasa ölecek.
Geliyorum kanka.
Hadi kovala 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 aynen. Abi ayıp ya.
Gördün mü?
Hayır.
Aa sağ.
Adamın teki fitleyip gitti ya. Neyse.
Kanka ne haber?
Bu video bu kadar arkadaşlar. Video video izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bu.
İyi günler.